Evet arkadaşlar, hep soruyordunuz. Fatih, gübre işini ne yapıyorsun? Böyle hayvan besleyenlerden gidip el arabasıyla alıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi kumul yapıyoruz. Üstünü örtüyoruz. Böyle bir sene yanıyor burada. Simsiyah oluyor bu. Ondan sonra kullanıyoruz. Yani suni gübre falan kullanmıyoruz. Ya tabii kolay değil bunu buraya getirmek. Taşımak zor. Çiftçiler isyan ediyor. Diyor ki suni gübre iki milyar oldu, üç milyar oldu. üç dört tane hayvan besleyip de yani kapısının önünde bir yerde tutup da gübresini kullanmıyorlar maalesef. Onu düşünmüyorlar, yapmıyorlar. Biraz tembellik görüyorum. Ben bunu buraya getiriyorsak eğer yani hayvancılar da yapabilir yani. Yani zor diye bir şey var ama imkansız diye bir şey yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Hem de tavuklar bunları eşeliyor, solucanlarını yiyor. Hem onlar yaralanıyor hem de domates fidesi, biber fidesi, kıvırcık fidesi, roka hepsini bunlardan kullanıyoruz. Komple bahçeye yetiyor bu. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hava bugün çok güzel.